Büyük bir Japon bilgesi deniz kenarında kumlar üzerinde oturmuş meditasyon halindedir. Delikanlının biri ona yaklaşır ve der ki, "Lütfen beni öğrencin olarak kabul et." Bilge parmağıyla kumların üzerine düz bir çizgi çeker ve şöyle der, "Çizgiyi kısalt." Genç avuçlarıyla çizginin yarısını siler. Bilge başını sallayarak cevap verir, "Git, öğren de gel." Aradan bir ay geçtikten sonra delikanlı tekrar gelir. Bilge yine bir çizgi çizer ve ona bakarak söyler, "Kısalt." Delikanlı bu kez çizginin yarısını avucu ve dirseğiyle kapatır. Bilge onu da kabul etmez. "Git, öğren de gel." 2 ay sonra delikanlının tekrar yanına geldiğini gören Bilge, kumların üzerine bir çizgi çeker ve ona kısaltmasını ister. Delikanlı derin bir nefes alır ve çaresizce konuşur. "Çok düşündüm ama bulamadım. Siz kısaltın." Bilge çizginin yanına daha uzun bir çizgi çeker ve tebessümle der ki, "Şimdi kısaldı." Bu hikaye Japon kültüründe gelişmenin ve ilerlemenin yolunu gösteren sırlardan biridir. Düşmanlığa ve başkalarıyla mücadele etmeye gerek yoktur. Çünkü sen olgunlaşıp ilerlediğinde onlar kendiliğinden yenilgiye uğrar ve geride kalırlar.